Bugün yine bir Minecraft videosundayız.
Benim köpek aşağıdakiydi, seninki dışarıda.
Tamam.
Bak ben de çok bu oğlumu seviyorum. İkinci bu, üçüncü de bu.
3 tane köpek bir daha yavrulattım. Bunları savaşa çıkarırız daha iyi.
O zaman asker yapalım.
Hava gece oluyor. Hava gece oluyor yalnız. Yatalım.
Arkadaşlar şu köpeği ayakta dur.
Ya yatsana ya.
Ah, ay, tamam. Abi İnşallah yanlışlıkla stand yaptırmam.
Vuracaklar.
Stand yaptırsaydım iş biterdi değil mi?
Yani kaldırsaydın. Tamam.
Hı hı. Köpek sana, köpek neden sana bakıyor?
Hepsi bana mı bakıyor? Of, of. Ancak onlar bana vurmak istiyorlar. Boş ver. Aa, bu da kulübe.
Arkadaşlar
Kulübemi kaplumbağalar ele geçirmiş.
dur, aklıma güzel bir şey geldi. Köpeğini stand yap ve kaplumbağaya vur.
Sana vuruyor. Ben sana vurduğum için. Ben az önce sana vurduğum için sana vurmak istiyor.
Tamam, doğruyu söyle. Böyle biraz benden taktik mi aldın?
Hayır.
O zaman neden bu kısımlarını böyle yaptın?
Hangi kısımlarını?
Bu kısımlarını.
Hani hatırlıyor musun? Bir tane, siz bilmezsiniz. Biz ikimiz oynuyorduk. Bir tane mod vardı. Benim de böyle evim vardı bir tane. Böyle minicikti. Sen ondan ya. Uy, ses biraz da hastayım sesim.
Arka sonra kırarız.
Çok takas yapacak mı benden? Bak 3 son teklifim 27 bakır. 27 bakıra ne istersin?
Ama sana bir şey yapamıyor ya.
İyi dürbün yaparım ben sana hava atarım. <laughs>
Birbirlenmiyorsun.
Ne bileyim. Neyse.
Koyun yünüm aşağıya düştü.
Ama lazım dedim ya.
Arkadaşlar biz Türk bayrağı yapacağız ama malzemeleri bulamayacağız.
Evet, Türk bayrağı yaparsın. Kesin yaparsın.
Arkadaşlar koyun.
Evet.
Bebek kaplumbağa.
Nerede be? Evin içinde mi?
Hayır. Oo, çok tatlı arkadaşlar. Bakın şunun sesine.
Evet. Ne oldu buna?
<laughs>
Evet.
Ben düştüm.
<laughs> Boş yere gülenleri
Ben köpeklerimle koyun avına çıkıyoruz.
İyi şık.
Hadi köpeklerimiz iki tanesiniz.
Umarım beni avlamazlar.
Bir.
Senin son bir tane daha vardı. Onu ne yaptın?
Bilmiyorum.
Zeynep bak, senin yaptığın çok büyük bir hata var. Bir eşya biraz uzun süre kalırsa yok olur, biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Sen de köpeğine ilk yaptığın köpeği bir kafese koyuyordun ya. Sonra onun şeyini tasmasından çıkardığın zaman onun şeyini almamış olabilir misin?
Bir ses geldi.
Köpek
Köpek sesi değildi.
ayak sesidir.
Hayır, ses de değildi.
Neymiş? Ne oldu?
Neyse koyun gel oğlum.
Koyun.
Abi ben gördüm.
<laughs> Almadım ben. O inekler de benim o zaman.
Neyi de görmüştün ama boşver. Neyse oğlum, sen çok becerikli bir köpeksin.
Elmalara bak. Sobalara bak.
Köpeğimin tasmasını beyaz bir de boya yap.
Aa, bu.
Ama en sevdiğim köpeği yapmayacağım tabii ki.
Anladım. Ben sana hemen boya bul. Ben de bir tane eşya vardı.
Arkadaşlar karnımız acıktı, yemek yiyelim.
Ama yok şu an.
Hala karnımız aç arkadaşlar. Ama abimin köpeğine de o pişmiş tavuk etini verecektim ama.
Hayır. Sen ye benim. Benim bir sürü etim var, yemeğim var. Bir görsen Zeynep Su, üf. Tavuk etlerini.
Arkadaşlar çiğ çiğ beslenmiş.
Öyle.
Evet, hiç tavuk yok.
Neyse. Oo, yeni yumurta. Yavru çıkmadı mı?
Arkadaşlar çiftlikteki tavukları öldürek desek onlar bizim çiftlikteki tavuk.
Ana yavru. Aa, yavru çıktı.
İnek gördüm. Ve bir tavuk.
Ne çıkmayacak?
Av, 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 av.
İnekten ne çıktığımı gör. Aa, 5 tane derim var. Bunları biriktirmeyeceğim tabii ki.
Pek tavuğa tek attı. Şok şok şok.
Bunları tabii ki biriktirmeyeceğim.
Oğlum ben bu tavuk etini sana vereceğim. Bir sana sanki 8 tane şey borcum vardı.
Ne? Zeynep 8 tane domuz eti borcu.
Domuz eti.
Hatırlamıyorum. Olta yaptım Zeynep'e.
Arkadaşlar.
Balıklarım. Oy, şeker kamışlarım büyümüş.
Yumurta yapmak istiyordum ama sadece örümcek ağına ihtiyacım olacak. Sonra diğer her şey tamam.
Dur.
Yapmak istiyorum. Katılsın.
Bence atmasın. Atsın atsın.
Belki senin köpeğin çok güzel. Ve şimdi
Şeker kamışlarımı göstersen çok şaşırırsın Zeynep. Şu an
arkadaşlar aramızda sizin köpekleri ev yapacağım ben ama aramızda kalsın. Sürpriz olacak.
ay. Tamam Zeynep, benim kaç tane var şeker kamışım var söyleyeyim.
Kaç?
50 falan vardı, şu an 42 yenilerini dikiyorum.
Çok iyiymiş.
Şeker kamışı farmı diye buna derim.
Hı hı.
Bu kadar yeter. Şu olan bir yer. Kendime de bir balık tutma alanı yapacağım.
İyi. Arkadaşlar balık tutma alanı yapacakmış.
Ne yapayım? <laughs> Yapmayayım.
Ne?
Şuradan bir de merdiven.
Biz de böyle.
Aha. Bak.
Biliyorsunuz iyi kalpli bir insanları. Hayvanları da çok severiz. İşte ayı da. Yani iyi kalpli olmak çok zorlu da.
Eve gel, eve gel, eve gel.
Tamam. Ne oldu?
Uyku vakti. Hava gece oldu. Evimin önüne bir şey yapma istemiyorum. Tamam. Evimin önüne bir şey olmuyor. Hadi uyuyalım.
Uyum.
Uyu. 5 elma karşılığında ne verirsin? Enderman mi var?
Evet.
Evet, en son 4. bölüm. Biraz like atın ya. Ender ama görünüşü zaten berbat videonun. Ama bayağı like almış. Enderman'e mi vuruyor? Ama oltayla mı vurdu? Orada. Da en iyisi vurmamak. İlk önce ekipman yapalım. Heh, işte kılıç. Zaten varmış da boş ver. Bu ne be?
Köpeklere ev yapıyordum.
Zeynep Su ne yapıyor köpeklere evi? En azından evler. Ama boş yere şey farkında mısın? Çünkü güzel bir ev yapabilirim. Veya ağaç
O zaman ev ol, benim ev ol, benim evim olsun.
Tamam.
Ama küçültmeyeceğim.
Tamam. Tamam köpek burada.
Arkadaşlar ama benim evim olsa da daha çok abimin evine giderim. Daha çok orada kalırım.
Evin mimarisi güzel çünkü değil mi?
Hayır, zaten ben üst katını gezmiyorum abimin evini.
Yoy.
Alıştım.
Hep alt kattayız.
Abimin evine arkadaşlar açıkça söylemem gerekiyor. Alıştım yani. İnsan alışamıyor mu?
Üst kat oldukça güzel aslında da. Bilmiyorum nedense. Aa, yağmur yağdı. Hadi evlere.
Arkadaşlar benim
Gel gel. Bir yerim var.
neyse işte ya. Yetmediyse de boşver.
Ama hızlı ol.
Bu arada 5 elma kaldı. Bir balta atarım.
Ya kırık mı? Süresi fazla mı?
Bu kadar.
5 elma karşılığında sana atabilirim.
İyi o zaman anlaştık.
Anlaştık. Efendim. Ne oldu?
Ya abi sen bana çöp atmışsın ya.
Tamam ama tamam 5 elma karşılığında değil.
Bana çöpünü verdin, çöpünü.
<laughs> Tamam sana şey atacağım. 19 tane şeker kamışı. Evet sana 19 şeker kamışı atacağım. Bahşiş.
Yine mi? Aa, bu şeker kamışı mı?
Evet.
Oley! Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Öyle.
Sonra kendime şeker kamışı dükkanı açacağım. Oy oy sonra ne olacak? İyi.
Bir baltaya 19 iki şeker kamışı atar mısın?
Tabii ki de hayır. 5 tane alırım. 5 tane şeker kamışı atarım bir balta.
Dur bir baltaya kaç şeker kamışı atalım?
Abi istersen burası senin bakkalın olsun.
Yok yok.
Ben bu eve alıştım zaten.
İyi öyle olsun. Ama hayır ya, ben öyle istemiyorum.
Nasıl?
Oraya yapmak istemiyorum. Çok evin önüne geliyor. Ben şöyle şuralara yapmak istiyorum ya.
Bakkalın önü şurası olsun.
Evin çok yanlarına yapmayacağım işte. Çok kafiyesiz duruyor. Gel hadi uyuyalım. Umarım gece olur.
Üst katı bakayım abinin güzel yapmış mı? Evet, güzel olmuş. Ama alt kat en iyisi.
Ne alt kat dolu çünkü dolu. Madenden demir de bulamadık. Yararlanamadık çünkü. Neyse. O zaman biraz şöyle duralım.
Hiç fırın var mı? Fırınını kullanabilir miyim?
Lan.
Nasıl yapacağım?
Üste kum koyacaksın. Alta da yıkıt bir şeyler koyacaksın işte.
İyi.
Oy. Geliyorum eve. Hava gece olmuş mu diye bakayım. Hayır. <coughs> Sonra ben pişireceğim.
Ben
Onlar bu evin camları olsun daha iyi, daha kullanışlı olur.
Ben bir çocuk kardeşim dükkanda.
Senin farmın mı var?
Toprak dükkanı.
Toprağı kim alır ya? Toprak.
Tamam.
Toprak her yerde.
Çiftçiler için dükkan. Tohum satılacak, ağaç satılacak.
Hayır yani bitki, et böyle şeyler.
Hı hı.
Tamam. Ay ay. Benimki de şeker kamışı. Kitap yapmak isteyenler varsa.
Ay 69 vermem.
Evet 9 can.
Ne gerekiyor?
Tahtayla şey gerekiyor.
Yok yok, onu demiyorum. Ben bir gün deniz anası avına çıkacağım.
Arkadaşlar.
Uyuyamıyorum.
Yo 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 yo. Sana da bir şey pişmiyor.
Doda yatağımdan çeker misin?
Tamam. Tamam. Kızma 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 kızma. Aşkım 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 aşkım. Sen büyümüşsün büyümüşsün. Dur. Dur artık ayakta duruyordum. Ne yapıyorsun ya?
Ha. Oturttur. Tamam. Oy. O saçmış böyle.
Arkadaşlar beyaz boya nasıl yapılıyor? Beyaz boya.
Beyaz boya mı?
Hı hı.
Toprak kısmında.
Evet. Hı. Evet. Bebek. Hatırladın mı bunu? Çok yakıştı.
Hı.
Bu da anne. Değil mi anne?
En sevdiğin mi?
Hı hı. Uyudum.
Uyu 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 uyu, hemen uyu, hemen uyu. Hemen uyu.
Ay. Yatak nerede?
Bu dinmiştir. Dindi. Şimdi ne yapacağım? Bir tane
Ben gerçek oğlumu getiriyorum. Yok, bu en sevdiğim köpek değil. En sevdiğim köpek. Bu galiba. Değil mi? Evet, Şimdi kurtarmamız lazım.
Buraya hiçbir yerde mürekkep yok galiba.
Arkadaşlar bizim buyurun. İnek avına çıkmamız lazım ve şu an önümüzde hemen bir inek var. Abi bütün bunları sen mi yetiştirdin?
Evet. Fazla mı?
Çok güzel. Ve tarlan o kadar büyük mü?
Ya da boş ver. Ya
Ben de şurada yetiştireceğim.
bir tane fazladan inek görürsen haber verir misin?
Ben de yetiştirdim. Bak bu benim. Bu Zeynep suyun şekeri.
Benim şeylerimden uzak tut. Benim su.
Ben tam onu şuraya koyayım. Şuraya koysaydım daha iyi olurdu. Neyse, bir köpeğimin tasmasını da turuncu yaparız arkadaşlar da. En sevdiğim, bak çoğu köpeğe kırmızı tasma yakışıyor. O yüzden ben benim o en iyi oğluma diğer oğluma
Hiç bir tanecik bir tane derim var mı? Sadece bir tane.
4 tane var.
He tamam.
Ne oldu? Ne yapacaktın?
Bir eşya yapacaktım da.
Ne eşyası?
Kitap.
Kitapla ne yaptın?
Bir şeyler yapacağım ya. Böyle dükkan yapacağım. Dükkanda da her kaç TL olduğunu yazacağım.
Ya ben de kitap yapacağım ya.
Kitaba. O zaman bir bak, o zaman bana bir tane deri ver.
Günlük yapacağım.
Kitaplık bir deri zaten. Yani kitap yapmak bir deri.
Ama sonra derin olunca bana vereceğim bir tane.
Ne? Efendim?
Ama sonra bir tane derin olunca bana vereceğim.
Tamam.
Eve gel.
Ama sen bana ne vermiştin? Ama ben zaten 19 tane şeker kamışı verdim, 5 tane. Ay bir tane baltı karşılığında. O da bir şey yani. Zeynep, ben senden borç istiyor muyum?
O zaman sen bana baltamı verirsin, ben de sana şeyini.
19 tane. O zaman oradaki şeker kamışını da alıyorum.
Tamam, sen de baltamı ver.
Al bu senin baltan hiç kazılmamış. Hepsini.
Tamam, sonra bana bir tane şey vereceğim.
Tamam, vereceğim.
Aslında vermene gerek yok ya. İyi böyle. Vermezsin.
Vereceğim.
Verme. Sana bir tane daha açacağım ve öyle olur.
Hayır.
Vermeyeceksin.
Neyse, 19 tane şeker kamışı. Şimdi de elimde olan şeker kamışlarını kağıda dönüştüreceğim. Oo, yapabiliyorum.
Ben hangi kısımda? Bende tüy ve toprak var. Kitaplık. Aa, yatakta mı?
Valla ben arama kısmında şey yapıyorum. Aha.
Diyor ya.
Şeker kamışıyla yapılıyor. Aha, tüyleri aldım.
Benim 10 tane tüyüm var, verebilirim size.
İstemiyorum.
Neden? Değil mi bana?
Öyle. Yok. Bir dakika. Böyle. Ben kalsın tüyümü.
Bir lama vs köpek. Kim kazanır? Köpek mi lama mı? Köpek mi kazanır lama mı?
Köpek rahat alır.
Hayır, lama kazanır. Hayır, tabii ki de köpek. Lama? Lama nereye gitti oğlum? Hayır. Abi lama senin şeyleri ezecek.
Yok ya, onlar böyle tohum gibi değildi. Üstünde geçsem bir şey olmaz.
Hı, bana pişirmek neymiş bilirsin. Ne yapıyor? Şimdi. Aa. Abla biz sizi ne için alıyoruz söyleyeyim mi? Yumurtlayın diye yumurtlayın ya.
Ben yumurtaları söktü getirdim.
Aa, senin köpek nerede?
Kulübesinde ya.